üç üç iki üç iki bir. Merhaba arkadaşlar, ben AyZek yani Zeki. Bugün sizlerle beraber cross'umu nasıl, cross'umu ve ViewModel ayarlarımı nasıl ayarlayab-, ayarlamak için map'ler gösteriyorum arkadaşlar. Ee, bugünkü map'imiz Crashes, ilk map'imiz Crashes Crosshair. Buradaki bütün oyuncuların crosshair'ları var, görüyorsunuz. Buradan mesela cross'unuzu ayarlayabilirsiniz. Ben şimdi basmayacağım çünkü cross ayarlarım gitmesin. Mesela Astralis takımındaki mesela Device, Glaive, Magisk, Xyp nix. Ee, mesela, e, görüyorsunuz mesela Stevie T mesela A G, N F, Nitro, Team Liquid ta-, takımından. Mesela birazcık da Türklere bakalım mesela. Nerede Mouse Sports? Vox, mesela Woxic Türk gururumuz burada. Big Clan'dan Santares. Zantares de burada. Bu, buradan ayarlayabilirsiniz map'ini, e, cross'unuzu. İlla profesyonel oyuncuların değil de ben kendim ayarlamak istiyorsanız, ist-, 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 istiyorsanız buradan mesela Banana Gaming'i mesela diğer videolarımda bahsettiğim gibi mesela onun da cross'u var mesela burada. Mesela Halton'un cross'u var mesela, değişik değişik. Mesela bu nasıl bir cross ya? Mesela böyle değiş-, çok değişik cross'lar var mesela, görüyorsunuz. Mesela FaZe Clan'dan Nico mesela. Görüyorsunuz çok değişik cross'lar var mesela. Mesela ben diyelim cross'umu, e, Nico yaptım. Rengini beğenmedim. Rengini değiştiriyorum mesela buradan. Kırmızı, mavi, yeşil. İkinci map'imize geçelim. üç, iki, bir. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bu map'imizde ise, e, ViewModel ayarlarımızı yapmak için örneğin mesela bu mesela left, right. Mesela, e, burada tutma şekilleri var mesela. Quake. Mesela, e, sağ seviyorsunuz M-Star. Mesela Gangsta var mesela. Me-, Burada da şey var mesela. Bu mesela, e, silah şeyi mi yapıyoruz? Şey ayarları mesela. Yürürken hani silahınız oynuyor ya. Mesela bu en hızlısı. Bunu kullanmazsınız. Ya lowest'ı kullanırsınız. Ya da default. Mesela profesyonelciler genellikle default kullanıyor mesela. Siz de default kullanabilirsiniz.
Ama ben lowest'ı tercih ederim. Mesela sağ el mi sol el mi mesela? Sol elde böyle mesela. Ben sağ el tercih ediyorum. Size fark etmez. Bu F O V'da mı? F O V'da silahınız ileride mi geride mi? Eğer çok ilerideyse, mesela çok gerideyse artıya basıyorsunuz. Çok ee, e, ilerideyse buraya basıyorsunuz. Bu da silahınızın e, yukarıda mı aşağıda mı olduğunu belirtiyor. Silahınız mesela diyorsunuz ki çok aşağıda benim silahım. Biraz yukarı. Mesela silahım çok yukarıda. Mesela e, gangsta gibi mesela çok yukarıdaysa down. Silahım mesela sola doğru mu yatık olsun, sağa doğru mu? Ya sola doğru yapacaksınız ya da sağa doğru. Silahımın arka kısmı yukarıda mı olsun? Aynen böyle. Aşağıda mı? Aynen böyle. Buradan onu ayarlıyorsunuz. Right hand, left hand zaten. Buradan da default dediğim gibi bu orta, profesyonel oyuncular genellikle bunu kullanır. Ben lowest kullanıyorum. Benim daha iyi hoşuma gidiyor. Highest zaten kullanan yok. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.